Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Mart 2021. Kovanlarımızı kontrole başlayacağız şimdi. Kovanlarımız petek istiyor arkadaşlar. Kaç tanesi petek isteyecek bakalım beraber. Yoğunluğuna bakacağız. Varovasına bakacağız. Sıkıntısı olan var mı ona bakacağız. Evet, kovanımızı açtık.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar artık bahar geldi. O yüzden Antalya'da da zaten havalar iyi gidiyor.
İbrahim istersen ben de sıkayım istersen.
Rahatlıkla petek istiyorsa verebiliriz artık.
Sen sık dediğin zaman ben sıkarım.
Yoğunluğu güzel abi. Arıyı da fazla bekletmemek lazım. Havalar iyiyse.
Erkek arıları görüyorsun değil mi?
Abi, evet.
Evet, erkek arılar.
Erkek arılar artık çıkmış.
Mehmet'te de çok abi.
Şurada var.
Evet.
Evet, normal çıkması.
Evet. Günlük bu son çıtalar atılmış.
Hala erkek gözleri aşağıda var. Arı yoğunluğu güzel. Bir de tarlacı arıları düşünürsek
Ana burada olabilir. Günlük bu tarafa atılmamış ama diğer tarafa atmış.
temizlemiş mi? İyi. Evet. Var değil mi günlük burada?
Evet.
Şu bak, şu büyük bir ihtimalle bakmaya gerek var mı bilmiyorum ama 1, 2, 3, 4 tane belki kapalıdır. Mehmet abi.
Evet. Şunda var zaten abi.
Hı hı.
Buna
Polenler bak, ayaklarındaki polenleri görüyor musun?
Aynen aynen. Bizimki de öyle.
Evet, şerbet veriyoruz.
şimdiden sonra birebir veriyoruz.
Aynen.
Birebir uygun. Hem petek kabartıyor hem de yavru atmaya destek veriyor.
Evet. Yavru atmaya değil mi abi?
Evet. Yavruyu hızlandırıyor.
Aynen. Kayın İbrahim abi.
Aç şimdi şerbetini veriyoruz. O sönüyor herhalde, biraz sık abi de.
Ara sıra, ara sıra yavaş yavaş yapsam belki kabul olur.
Üstünü örtelim.
Nasıl petek? Bu tarafı petek atmış daha önce.
Evet.
Çevirmişsin herhalde İbrahim.
Evet.
Buna petek vermişsin gibi.
Boş.
Petek verdim ama
Hı hı.
biraz polen ve bal koymuş.
Öyle evet maşallah.
Evet. Son çıtaya verdiğimiz size bakıyoruz. Günlük yumurta atmış mı diye.
Yok.
Polen ve nektar var.
Şerbetini verip geçiyorum.
Evet.
Çok güzel polen akımı var. Arkadaşlar polen toplayabilirsiniz. Ama şu sıralar pek tavsiye etmiyorum.
Biraz daha erken.
Evet.
Hani Nisan daha güzel olur. Nisan ayı. Yani şu anda çok güzel polen geliyor ama
Buna geçen çıta vermiştik. Bakalım ne olmuş.
yani polen şu anda arıya lazım.
Hemen şöyle bakayım. Evet.
Şey yavrular kapalı.
Görüyor musun? Şuraya bir duman sıksana abi. Bak şuradaki şeyden dolayı oluşuyor. Boşluktan dolayı kapatmaya çalışıyor.
Evet.
Maşallah maşallah. Kapalı yavrularımız güzel.
Evet. Kapalı.
Evet.
Kapalı. Buna çıtan vermiştin.
Kapalı maşallah.
Evet.
2 miydi ki bu?
Bu iki salıydı. Bu zayıftı zaten.
Maşallah toparlamış abi.
Bak kapatmış hemen. Daha yeni kapanmış bunlar.
3 olmuş. Güzel. Şuradan çıkıyorlar.
Çıkıyorlar mı?
Polenlere baksana.
Çıkıyor şuradan.
Ha, o zaman içeriye mi verdik diyeceğim. Ya da daha önce vermişiz o zaman.
Evet. Hastalık kapmış yine.
Abi şerbeti kaç günde veriyorsunuz?
Şerbeti mi?
Evet.
3.
3 günde değil mi?
Bazen paramız çoksa 2 gün.
<laughs>
Ben 3 günde bir veriyorum.
Şekerimiz bu.
Yani haftada iki sefer yapıyorum.
Valla maddi durumum olsa 2 güne veririm yani.
Evet.
Hatta her gün bile veririm.
Ne diyor? Petek istiyor mu arı?
Sonuçta doluysa ver abi bir tane.
Evet. En azından polenini koysun.
Tabii. Hem polen koyacak yer lazım. Arada gayet şey gözüküyor. Kuvvetli. Duman ver abi.
Alabilir miyim?
Oraya mı?
Ben alabilir miyim? Şu kenara verelim bak.
Bir de arkadaşlar hani hava durumunda takip ediyorsunuz.
Yanaştırma yeri var.
Yani Antalya için söylüyoruz biz.
Havalar evet.
Havalar güzel gidecek. Arının çekilme gibi durumu yok. Nereye koyacaksın İbrahim? Sona mı?
Son abi.
Evet. Ben de sona koy diyecektim. Çünkü araya
Bunlardan mı koyuyorsunuz?
Dur abi bekle, şu kenara alayım bir.
koyarsak iyi olmaz arkadaşlar. Çünkü 3 çıta en güzeli burada.
Evet.
Sona koyalım. Eğer ki yavru atmak isterse atar. Polen getirmek isterse de polen atar.
Evet. Burada yoğunluğu güzel.
Evet, burası da komple kapalı. Bakar mısın şuraya ya? Of, giremiyorlar içeriye. Şey, polenden var ya.
Evet.
<laughs> Maşallah maşallah.
Ayakları hep polen. Nasıl da hızlı çalışıyorlar.
Bu ham peteğe vermek gerekir mi şerbeti? Verirken. Ham petek verirken.
Yok abi, ham peteğe gerek yok. Biz bunu evet daha çabuk temizlesin diye bir an önce hem şerbetini vermiş oluyoruz böyle takviye gibi.
İçini temizlesin diye. Yavru yatsın.
Hem de gelip hemen orayı temizliyorlar ve ana arı temiz olduğu için yavru atabiliyor.
Yumurtaya başlıyor. 15 lira diyorlar ya.
Evet. Peteğimizi en sona koyduk. Straforumuzu yanaştırdık. Teke düşürdük artık. 4 çıta oldu. Bundan sonra en dış peteğe arkadaşlar yavru da atabilir, polen de getirebilir. Bizim verdiğimiz şerbeti nektarı olarak oraya da atabilir. Temizlendiği zaman ana arı yumurta atar.
Pardon.
Onu sıksana, içini çırpsana abi.
Onu unuttuk.
Oh, oh, oh.
Maşallah, maşallah.
İnşallah nasıl bak. Açınca nasıl böyle
Bu petek istemiş zaten. Hemen.
arının böyle yoğunluğu belli oluyor.
Evet, hemen belli zaten. Yoğunluğundan belli abi maşallah.
Bu içeride olan arı Mehmet abi. Bir de bunun dışarıda olduğunu düşün.
Tabii tabii. Aynen.
Dışarıda arılar da var. Bakın. Bakın görüyor musunuz?
Tarlacıları düşünsene.
Bak.
Evet abi maşallah maşallah.
Komple arı. Çıkaracağım bunu. Çıkar da bir gösterelim.
Bir bakalım.
Şimdi bakın komple arı. Yani böyle sağında solunda hiç boşluk yok.
Maşallah maşallah maşallah.
Görüyorsunuz.
Bir kapalı yavru da var biraz.
Yavratacak yeri de yok.
Evet.
Oh maşallah evet var yavru atacak
Günlük de dolmuş.
Evet.
yeri var. Onu zaten hasıl olmuş maşallah.
Bak görüyor musun? Nasıl komple?
Evet.
Mehmet abi.
Bir tane daha açalım mı?
Evet abi.
Olur. Onu da gösterelim arkadaşlara.
İbrahim Sultan de hasır olmuş maşallah.
Bakın arkadaşlar yavruya bakın maşallah.
Maşallah maşallah. O maşallah Allah nazardan saklasın.
Yani kimse of. Dur şunun şeyi çekelim şöyle biraz bak. Baştan.
Evet. Komple abi.
Abi son deliğe kadar şey atmış ya yumurta.
Yumurta atmış maşallah.
Bakın bu tarafta aynı şekilde.
O maşallah maşallah. Evet abi.
2 gün sonra bir petek daha ister bu.
Evet.
2 gün sonra bir değil iki petek ister.
Bir güne bırakalım.
Şu da komple kapalı.
Evet.
Mehmet abi şimdi ikisi de aynı anda çıktığını düşündüğün zaman
İki çıta.
mesela bugün petek verdin ya, yarın bir daha ister.
Evet.
Bu bugün çıksa petek versen, yarın da bu çıksa yine petek ister.
İyi bir petek daha.
Evet, yorumlarda da geldi şerbeti niye döküyorsunuz diye soruyorlar.
Evet.
Dediğimiz gibi temizlesinler bir an önce.
Yavruya yüklensin.
Evet. Hemen yavru atsın. Ne kadar erken yavru atarsa o kadar da erken çıkar abi.
O kadar daha kâr. Tabii ki tabii ki.
Bak birkaç gün geciktirmişler yine.
Aracı için kâr.
Havalar soğuktu ya.
Evet. Geçen verecektim.
Evet. Ama haftaya gene soğuyor aynen.
Yok o kadar değil artık.
Sıkıntı olmaz artık. Sıkıntı olmaz.
Ha, yağış maaş falan filan diyor.
Yağış olsa da artık şey olmaz be.
Zaten kısa süreli olur o.
Pek o kadar soğuk olmaz bizim buraları.
Evet tabii bizim bura geçti var.
Evet, biz Antalya'ya göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Akdeniz bölgesine göre diyeyim. Evet, bir tane daha açıyoruz. Of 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 maşallah.
O maşallah maşallah.
Neredeyse dolacak yakında.
Evet.
Abi sen arada sık onu da bu sefer yanmadı.
Şimdi evet ben üstlük atacağım kovana.
Nisan 1'de bu da 33 ister.
Evet.
O maşallah maşallah.
Bu da yakında üstlük ister. Bunun güzelliğine baksanıza ya.
Bunu sona girmişiz. Bak komple fullemiş yavruyu.
Evet. Dur bakayım gözükecek mi?
O yavru ben de görebiliyorum.
Gözükmüyor belki de, ben gördüm yalnız.
Ben bilemiyorum.
Hep günlük.
Onu pek bilemiyorum ya.
Gördün mü Mehmet abi? Hep günlük.
İçi nasıl? İçini göremiyorum ben.
Arkadaşlar kapalı.
Abi güneşe karşı çevir.
Hafif güneşe karşı çevirmen lazım.
Ha. Beyaz beyaz oluyor değil mi içinde?
Şöyle.
Hı. Güneşe karşı çevir bak.
Şöyle koyacağım.
Evet.
Onun bal durumu zayıftı bu arada. Az alabilir miyim o duman? Bir bakalım. Yani tamam abi.
Evet, peteğimizi verelim.
Ama çıkmış herhalde ama.
Çok güzel. Çıkmış abi. Yeni günlük yavru atmış.
Evet, yeni aynen.
Hala da bak bazıları kararmış, bazıları böyle daha rengi açık.
Yeni çıkıyor. Taze.
Yani sırayla çıkacaklar.
Evet.
Oh, ne güzel polen geliyor abi. Sen gördün mü, ön tarafa baktın mı? Ayakları hep polen dolu.
Evet maşallah, şuraya baksana ya. <laughs> Abi ne diyorsun sen ya?
Çok güzel bir görüntü ya. Sarı şeyler açtı herhalde, çiçekler. Onlardan geliyor büyük ihtimalle ama. Bugün hava...
Birkaç güne portakal da açar herhalde.
Açık açık portakallar açık abi.
Evet, portakal da açmaya başladı.
Portakal bizim orada portakal arada bembeyaz.
2, 4, 6, 8.
8 mi oldu 9 mu oldu?
8 oldu abi.
8 oldu inşallah.
Şeyi sığdıramayacak gibiyiz sanki.
Şerbetli değil mi abi?
Niye öyle oldu bilmiyorum. Biraz petekler uzak kalmış.
Evet.
Petekler biraz uzak kalmış ha.
Abi 2 güne bir daha bak buna da.
Evet.
Tekrar yavru çıkarmış olabilir. Tekrar yavru çıkarırsa da hemen petek ister.
Ondan sonra böleceksin mi kata mı çıkacaksın abi?
Bunlara kat atacağız abi.
Kat atacağız değil mi? Çünkü
<clears throat> Tabi bazılarına katılacağız, bazılarını böleceğiz.
Bak.
maşallah.
Kalabalık belli.
Mehmet abi veriyor dumanı, veriyor dumanı.
Aynen veriyoruz dumanı, çöksünler aşağı.
Bak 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 nasıl aralara petek örmüş.
Çöksünler aşağı.